Herkese selam arkadaşlar. G T A Vice City Extiagon'da bugün özel bir gün. Çünkü zaten modun kendisi zor. G T A Vice City'nin en zor görevi olarak adlandırılan görev inşaat patlatma görevini Extiagon'da yapacağız.
Güzel. Sardı. Sarıyor.
Barış'ım teşekkürler desteğin için. Canlı yayındayız. Hem canlı yayından izleyenler hem de video izleyenler beğenirse, yorum atarsa sevinirim. Bakalım inşaat patlatma görevi kaç saat süren bir görev olacak? Hep beraber görelim. Demolition Man bizi bekliyor. Sinematiklerde pek bir değişme olmuyor biliyorsunuz. Ancak girişte çıkışta ekstra şeyler eklemiş olabiliyorlar. O yüzden burayı direkt olarak geçebiliriz. Sonrasında eklenen bir şey var mı? Toffan aracına koştuğumuzda bakarız. Normalde bizim üç dakika elli saniyede falan geçebildiğimiz görevlerden biridir bu. Şimdi Toffan'a binelim ve sonrasında oyun bizi neyle tanıştıracak bakalım. Bir şey açıldı, garaj kapısı açıldı ama bizimle alakalı mıdır bilmiyorum. R C şey araç vermiş. R C Raider aracı vermiş resmen. Yürüyerek çıkmamı istiyor. Uçarak değil de araçla beraber. Sanki uçan araç değilmiş gibi yerden gitmemi istiyor. E ben oraya nasıl yapacağım? Rampa falan mı? Oo. <laughs> Rampayla üstüne atlayıp konduracaksam ben kondururum bu arada. Bu sıkıntı olmaz. Bunu hallederiz abi. Bunu hallederiz. Ama ellerindeki silahlar çok fena ya. Hemen patlatma ihtimali varsa ben gelirken o çok sıkıntı olur. Ellerindeki silahlar çok iyi. Ellerindeki silahlar inanılmaz iyi. Tamam. beş dakika süre vermiş. Bunlarda da var mı silah? Bunlarda yok. Muratçım on üç aydır. Teşekkürler. Detonation başladı. dört tane bombam var diyor ve dört target var ama işte bir tanesini kaçırırsam direkt olay bitiyor mu mesela? Yani tutturamazsam ne olacak? Mesela bunu yaptık. Şöyle, aa ezemedim. İçinden geçtim. Hiçbir şey olmadı. İçinden geçtim, hiçbir şey olmadı. En azından ilk hedefi koyduk. Bakalım ikincilerde falan nasıl olacak? Adamı ezeyim dedim. Bana daha fazla sıkamasın. Oyun ona izin vermedi. Şöyle uzaktan uzaktan dönelim. Zaman da sıkıntı bu arada. Sanki bu görevin asıl zorluğu zaman gibi. Uçarken kolaysın ama sürerken çok daha yavaş gideceğin için git gelin zamanı çok darlayabilir. Onu da göreceğiz. Ben zaten R C Raider'la alakalı bir speedrun yapayım. Peki böyle oluyor mu? Olmuyor. Hmm, bayağı zaman lazım. Rekor kırayım falan diyordum. Allah. Bana da R C Raider sürüyor oyun. Sürdürüyor oyun. Ek içerik oldu anasını satayım. Da çıkamıyorsun buradan. Nasıl çıkacağız?
Patlar ki böyle bu araç hemen. Çok yavaşlıyor. Aşırı yavaşlıyor. Nasıl atlayacağım buradan? Çok gazlamamam mı lazım acaba tepede? İnanılmaz yavaşlıyor. Böyle de patlar zaten bu. Hadi bakalım. Daha da gerilerden geleyim. Yani tek denemede yapamayacağız, belli değil. Ama belli o, ama en azından işi öğrenmek için de deniyorum şu anda. Bayağı sıkıntı. Geri geri oluyor mu? Geri geri bayağı hızlı gidiyor bu arada. Belki de olayı geri geri gitmektir. Geri geri de uçuyor araç. Evet evet, geri geri uçarız abi. Geri geri uçarız. Geri geriyle daha düzgün olacak gibi. <laughs> Harika. Harika. Tamam. Ama zamanım çok azaldı ya. Zamanım çok azaldı. Yemez yani. <laughs> Harikaydı. Arada ben mi hasar yedim? Diğer inşaatçı mı hasar yedi? Ne oldu bilmiyorum. Geri geri gelip atlama işi süper. Ama bu sefer olmaz herhalde. Bir dahakine belki zamanımız yeterse en azından son katı görsek şimdilik güzel olur. İkinci denemede yapabiliriz tabi araç patlamazsa. Kara duman mı çıkıyor? Evet. Kara duman çıkmaya başladı. Tamam. Üçüncü katta patlayacağız her türlü. Ama geri geri gelerek. Oha. O olmadı ama. Tamam, ben böyle böyle çözerim bunu. Ulan bu denemede çözsek ne kadar harika olur. Patlatmasanız beni. Bir bekle. Dön kendine gel, kendine gel artık be. Ne şov yaptın? Bu denemede, tek denemede olsa inanılmaz güzel olur. Bir buçuk dakikamız var. Şöyle yandan kayarak gidelim. Bir buçuk dakikada bakalım çözebilecek miyiz? <laughs> Rocket League Vice City Edition. Açık buldun. Vallahi geri geri gelme fikri güzeldi. Oha, bombayı alamıyoruz. Bombayı geri geri alabilir miyiz? Buglandık mı? Ne oldu? Heh, aldık. Çok az bir canımız var. Bu canla beraber bir dakika içerisinde tertemiz bir atlayış, belki hasar yemeden tek denemede çözebiliriz. Rocket League değil ay yayınları gibi oldu eski. Yaparsın. Yapar mıyız? Bu arada araç kontrolü çok zor ya.
Güzel. Sardı.
Güzel güzel tamam. Güzel. Zaten görevde çok uzakta değil ya. O açıdan hiç sıkıntı yok. Bu geri geri atlama taktiğiyle çözeriz. Ahmetçim kırk beş T L'lik desteğin için teşekkürler. Yaparız bu. Bu denemede yapacağımı düşünüyorum. Büyük bir sürpriz olmazsa. Şu ana kadar Titan Advice mi yoksa bu mod mu daha zor? Bu daha zor. Ama Hardline'la kıyaslarsak Hardline sanki daha zor olabilir dostum. Hardline'ın bir tık daha zor olduğunu düşünüyorum. Ama Extiagon'da şu ana kadar mesela videodan izleyenler yirmi dakika izliyor ama biz o yirmi dakikayı bir saat yirmi dakikada falan çekiyoruz. O açıdan onun da bayağı zorladığı anlar oldu. Erdem Boran on dört aydır. Erdemcim teşekkürler. Şu bombaları biraz daha temiz alsaymışız güzelmiş. İlkinden atlarken dik bir şekilde gitmenin çok bir sıkıntısı olmadı. Zaten çok yakın ya. Sorun olmuyor muhtemelen. O yüzden direkt bir uçayım bakalım geri geri gelmekle uğraşmadan. Onu direkt sayıyor. Güzel. Bomba bırakmayın aynı tuşlar. Direkt mouse click'le bırakıyorum ya. Direkt mouse click hiç zorlamıyor yani başka bir şey. Çarev, A S H G. Bu modu beğendim mi? Mod güzel. En yukarıdan başlama fikri. En yukarıdaki adamlar bize bayağı feci sıkmaya başlayacak ya. Onları en başından tetiklememek lazım bence. Üçüncü kattan itibaren M dörtlerle sıkmaya başlıyorlar çünkü. Onlarla uğraşmaktansa başlangıcı halledip sonra en son onları bırakmak daha mantıklı gibi. Bu arada bu aracı sürmek hiç kolay değil. Ben bunu speedrun'ını yapayım, rekor kırayım diyorum ama bu araçları rekor denemesi belki de altımda bomba olduğu için böyle yapıyordur. Kontrolü gerçekten zor. Ne iş, hoş geldin, selamlar. yedi ay teşekkür ederim kral. Saydı güzel. Patlamazsak zamandan yana sıkıntı yaşamayız. Sadece düzgün sürüp bu kadar mermi yememem lazım işte. Yayın G G. Yok, yayın temiz ya. Yayında bir sıkıntı yok. Toti ne zaman geliyor? Toti ocağın sonunda geliyor diye biliyorum ama bakalım, bir haftadır FIFA'ya girmedim ya. FIFA'ya bu ara pek grindlamadım. Grind olayımız bu ara biraz zayıf. beş yüz kişi miyiz? Herkes hoş geldi canlar. Eğer hala kanala abone olmadan izliyorsanız bir de aboneliğinizi alırım. yüz otuz dört bin abone olduk. yüz otuz beş bine de çok fazla beklemeden çıkarsak çok tatlı olur. O yüzden hala abone olmadan izliyorsanız da abone olursanız çok iyi olur.
I'm seeing shit. You want me to drill you?
Aa, bıraktım aslında, saymadı. Dışarıya mı bıraktık peki, yoksa bomba hala bende mi? Oo, bu sıkıntı olacak. Aslında yakınımdayken çok sıkıntı olmuyor biliyor musunuz? Taktik o olabilir. Adamlardan çok uzaklaşmadan takılırsam buglanıyor gibi oluyorlar. Yani yavaş yavaş onları da dibime çekecek gibi hareket etsem oralarda çok da feci mermi sıkamazlar, benle beraber gelirler gibi bir durum var. FIFA'dan bıktın mı? FIFA'dan bıkmadım da şey, ne diyeyim, ona ayıracak zamanım çok fazla yok bu ara. FIFA çünkü çok zaman isteyen bir oyun. Ona ayıracak çok fazla vaktim yok. Modun V bir yirmi üçünü indirdim. Versiyon bir yirmi üç. Bu sağlammış zaten, modun yapımcısı da gelip söylüyordu. V bir yirmi üç daha sağlammış. İndirecekseniz onu indirin. Geri geri inanılmaz hızlı gidiyoruz. Buralarda bile geri geri gitsek belki daha mantıklı. Son kata özel bir hareketi var mı peki? Son kat da aynı. Sıkıntı yok. Geldik. Oo.
Some pisshead messing around, I'll bust your wise-ass toy.
Biraz erken bıraktım. Hemen geri geri. Şöyle düzeldik. Hafif duman atıyor ama sıkıntı yok. Hemen patlamaz. Güzel. Beklediğimden kolay oldu abi. Beklediğimden gayet güzel. Beklediğimden kolay oldu. Nice. <clears throat> Ama geri geri gitme bize inanılmaz katkı sağladı. İnanılmaz yarar sağladı. İşte belli olmuyor. Daha önceki görevlerde bir saat uğraştığım oldu. En zor görevlerden birinde belki de kolay geçtik. En azından iki bin üç yüz on beş dolarımız var. Bu güzel. Cortez'e giderken önce bir save atalım. Bu modların olayıdır biliyorsunuz. Her zaman hata verirler, sorun çıkartırlar. Şimdi oyundan atar, tekrar tekrar uğraşmayalım. Önce bir save atalım. Ondan sonra Cortez'den devam edelim. Reis iyi akşamlar. Bu G T A üçte F P S sabitlediğimde arabada geri geri gitmiyor. Nasıl çözerim? Nvidia Profile Inspector diye bir program var. O programı indirip oradan altmış F P S'e sabitleyebilirsin. Ya da bu M S I Afterburner'la beraber gelen bir program var. Onda yine altmış F P S'e her şeyi sabitleyebiliyorsun. O sayede rahat rahat hareket edersin. Maalesef V bir yirmi üçte patlak çıktı. Modellerde hata yapmışım. V bir yirmi dördü indirin diyor bak Extiagon. Bende şu anda V bir yirmi üç var. Çalışıyor. Demek ki patladığı yerde benim de modu değiştirmem lazım. Adam King hemen halletti. Okan hoş geldin. Abi neden sürekli birkaç ay orada ortadan kaybolup sonra yeniden yayınlara başlıyorsun? Valla öncesi için bir şey diyemem de bu sefer yetmiş yedi gün yayın yapmıştım zaten. Birazcık gezdim, dolaştım, eğlendim.
Herhangi bir sıkıntım yok. Keyfi. Bölüm bölüm video atacak mısın? Bölüm bölüm atacağım, evet. A M D. A M D bu M S I Afterburner'la beraber indirdiğim programı A M D'de de kullanabilirsin. Dexter izledim mi? Dexter'ı izledim. Dexter'lar, Nip Tuck'lar eskiden C N B C'nin televizyonda olduğu dönemde güzel dizilerdi. Çime de dokundu. Aynen öyle. Gezdim dolaştım abi. Mal Shootout.
Tommy, come join.
Bakalım Mal Shootout'ta neler yaşayacağız. Mal Shootout A V M görevi. A V M'de Fransız'la buluşup Oh, d'accord diye başlayacak şimdi. Sonra SWAT'ların arasından kaçıp elemanı indirdiğimiz görev. Burada ne olabilir? SWAT'lar çok daha fazla olabilir. Elemanın aracı Hot Ring Crazer bizim elimizde, çöp kamyonu olabilir. Aa, A V M değişmiş. <laughs> Yağmur yağıyor. A V M değişmiş. Bu A V M değil, diğer A V M'ye gidiyoruz. Hadi bakalım. Bak böyle şeyler güzel. Alanların değişmesi, görevlerin yerlerinin değişmesi. Şimdi tamamen farklı bir mekanik olması lazım. Gerçekten paranın olmadığı bir dönemde yaşıyoruz. Aa, oğlum polis kovalıyordu zaten onu. Ben iyi vatandaşlık bonusu alayım diye vurdum. Peşime polis takıldı. Vay anasını. Olmadı. Planlar bozuldu bir anda. Planlar bir anda bozuldu. Bonus nerede? Bonusu geç, bir de bonus olarak polis yıldızı geldi. Aşırı iyi olmuş ama on kere git gel yapınca söveceksin. Şu an buna hak verdim. İşte acaba bu modun üzerine Quick Save modu kursam çakışırlar mı? Beraber çalışırlar mı? Ben onu düşünüyorum. Onu bir yayından sonra falan denemem lazım ya. Ama mod, modu da bozar mıyım acaba? Modu bozar mıyım bilmiyorum. Quick Save ile beraber çalışsa speedrun'da yapıyorum ya. Gayet güzel olurdu. Senin barikat taktiğini fixlemek için A V M'yi değiştirmiş. Bakalım burada başka barikat yapabiliyor muyuz? Abi çalışıyor. En kötü öyle bir şey yapmak lazım. Otoparktan üst katlara çıkacağız galiba. Ali Güler. Katıl hediyesi Kakaleyte'ye gidiyor. V bir yirmi dörde Quick Save koydum. Süpersin, tamam. O zaman ben bugün canlı yayında bunu oynuyorum. Bir sonraki yayında Extiagon oynarken V bir yirmi dördü çözüyorum. V bir yirmi dörtte Quick Save ile beraber oynuyoruz. Bugün tekrardan acı çekeyim. Şimdi yüklerim, çalışır çalışmaz bozarım. İçerik mahvolmasın. Ben yayın dışı çözerim. Bir sonrakinde Quick Save ile oynarız. Biraz daha rahat ederiz. Öyle dedik de elli dolar da iyi para, bin yedi yüz T L. Tabii canım. Bu yayında bakalım bin yedi yüz T L kazanacak mıyım? E bu A V M'nin içi. Tamam. Kapıdan başka araç çözeriz. Geldik bakalım. Nereden kovalayacaklar?
Benim silahım yok bu arada hala.
The rain, she's très wet this time of the year.
Direkt ağzımda.
What? Put the weapon away or face the consequences!
Hızlı kaçmam lazım. Knock him out, give him the your gun. Ona senin silahını ver, tekmele.
I really am a nice guy, you know.
Ah, comment?
Silahımı uzattım.
Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips.
Adama silahımı uzattım.
Oh, d'accord.
Freeze, imperialist American pig! That is propriété de the gouvernement français.
O uzağa kaçtı.
Hand it over!
Tekmelesem farklı bir şey olacaktı.
You American idiot!
Silahımı verdim.
They followed you here.
Silahım zaten yoktu ya.
Shoot him!
Kurye kaçıyor diyor. Kaçsın. Ben de gidiyorum. Burada SWAT'lar var. Aa, kurye takıldı lan şansıma. Ay ananı. Aracı alsam araçla ezsem aslında. <laughs> Yapma. Vallahi al. Kaçıyor muyum? Diğer kapıdan çıkarım ben bu arada. Yani çıkar mıyım bilmiyorum ama en azından deneyeceğim. Diğer kapıdan çıktık kaçtık ya. Diğer kapıdan çıktık kaçtık. Tabi dışarıdaki hikayeyi bilmiyorum. Ne olur başımıza ne gelir ama. Şuradaki aracı alsak, bir paint spray yapsak olay biter gibi. Kuryenin orada takılması bizim şansımıza mıydı bilmiyorum. Belki de zaten takılacaktı ama. Üzümü niye bağını sorma. Polisi gördünüz mü? Direğin içinden geçti. Normalde direğe çarptı. Sonra direği yok saymaya karar verdi. Yok saydı, devam etti. Extiagon seni bayağı izliyor sağ olsun ya. Takip ediyor. dört yıldız polis. G T A Vice polisleri çılgındır. O yüzden hemen bir paint spray. İnşallah paint spray işe yarıyordur tabi. Bir anda dükkan kapalı sonra gel falan demez. Diğer seçenek. Diğer seçenek ne olacaktı bilmiyorum. Kicklesek belki her şey farklı olabilirdi ama silahımı ona vermeyi tercih edince sanırım doğru karar buydu. Gayet kolaydı. Evet, yine tek attığımız bir görev oldu. Diğer ihtimalde daha çok polis olacaktı. Silahlarını geri verir miydi bilmiyorum. Aslında şey yapmak lazım biliyor musunuz? Hani acaba diğer seçenekte ne olacaktı? Ona da bakmak lazım da. O da başka bir videonun konusu ya. Mojo teşekkür ederim katıl için, çok sağ ol. Zaten silah yoktu. Ben de ona zaten güvendim. Görevde diyor ki silahını ona ver. Ulan zaten silahım yok. Başıma ne gelebilir yani? Kendimden kaybedeceğim hiçbir şey yok dedim. Kazanarak çıktık o işin içinden. Tugay ağacı yaptı abi. Silahımız olmadığı için yok yere zorluğa girmiş oluyorduk. Aynen öyle abi.
<laughs> Aslında zordu, biz kusursuz. Aynen öyle abi. Assist Maker elli iki aydır. elli iki aydır. Yağmurlu bir gün Rocket League tişörtüyle beraber Bakırköy Capacity'de yapılan o buluşma ve sonrasında elli iki aydır benimle beraber bu adam. Kankam teşekkür ederim, eyvallah. Ben adamın eline başka bir şey verdim. Aynen öyle. Bleak Loss katıl için teşekkürler. Çok sağ ol. Bu görevde hızlı bir şekilde geçilip arabayla rahat geçilir. Arttırıyorum diyerek Görkem abi de elli altı aydır. Bu adamlar kanalın sahibi ya. Gerçekten o şeylerden biri, benim katıllardan biri kanalın sahibi ya. Gerçek manada bu adamlar kanalın sahibi yani. Abi bir şey soracağım. Ben G T A Sa'ya başlayacağım da modlu mu oynasam modsuz mu? M N S'cim, modlar genelde oyundan atılmasına, oyunların sıkıntı vermesine sebep oluyor. İstersen Definitive Edition'ı indir daha önce hiç oynamadıysan. Zaten güncel grafikler seni sarar diye düşünüyorum.
Tomas, I appreciate it.
Muhammed Ali teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Forgive me for getting
Guardian Angel, Ricardo Diaz'la buluşma zamanı. Yani bana silah ayarlayacak. Normalde Lance'le beraber silah verir. Bakalım şimdi ne verecek. Rambo Royal, katıl için teşekkürler. Jedi sen güzel bir şey yazdın. Nightbot sildi. Çok yakışıklı görünüyorsun falan yazmıştın. Bence çok doğru bir mesaj. Onu bir daha yazabilirsin. Assist Maker, asist yapıcı yayına geldi. Asist yapıyor gene. Assist Maker'ın yüz lirasını yedim abi. Kankam teşekkür ederim. Eyvallah. Katıllar için çok sağ ol. Şuradan otoparka kayalım. Bir yıldız polisimizde gördük. Mojo beş katıl için teşekkürler. Bu sefer revolver vermiş. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver.
Hogging all the action, I see. Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere?
N F S Hot Pursuit'e başlayacağım.
Why don't you come along and show me your I might just do that.
Hiç oynadın mı? Oynadım. Hot Pursuit güzeldir. Hot Pursuit'in eskilerini de oynadım.
Name's Lance, by the way.
Sonra Steam'e eklenen yeni versiyonu da oynadım. Hepsi güzel. Unlimited ammo, this is crazy. Aa, Revolver'a sınırsız mermi verdi. Gayet güzel. Peki neden? Oyunun bu dakikadan sonrasında en azından silah sıkıntısı yaşama mı demek istedin? Kral. Sınırsız revolver mermisi aldık. Mojo'nun katılları için teşekkürler. Tugay bu ara nasılsın? Semcim, geçen yayında da konuşmuştuk. Bu ara birazcık günüm günümü tutmuyor. Bugün keyfim yerinde. Dün o kadar yerinde değildi. Bu ara biraz böyle bir anım bir anımı tutmuyor. Genel manada sağlıksal bir sıkıntı yok ama psikolojik olarak çok yerinde miyiz dersen çok da şey değiliz yani. Psikolojimizin on numara olduğu bir dönemde değiliz. Mojo'cum tekrar teşekkürler tüm katıllar için.
Uğur var ya bir şeyler.
You must be Fillmore again.
Souls olacak şimdi. Dark Souls mu? Bir anda her taraf karışıyor. Hüseyin Aktepe misin sen? Bir anda gülmeye başlayacağım.
Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard.
Bir anda gülmelere başlayacağım. O palyaço benim abi. Bakalım ne kadar zorlayacak. Sağdan soldan her yerden gelecekler muhtemelen. İnşallah Diaz'ın canı falan az delireceğim. Düşmanların artık daha güçlü diyor. Düşmanlarım daha büyük problemliymiş. Bu biraz zorlayabilir. Çok fazla insan gelecek, çok fazla düşman gelecek ya. Mesela burada durmak yerine benim üstlerine koşacağım, saldıracağım bir şeyler yapmam gerekebilir. Şimdilik biz bir analiz yapalım. Oo, molotof atıyor. Molotof atsa direkt yakardı bu arada.
These Haitians think they could take on
Elinde molotof olanları daha hızlı indirmek mantıklı olabilir. En azından şimdilik öyle. Kapıyı açanları indirdim. Ellerinde molotof vardı.
Diaz's men are getting
Şey olur yani. Yakmalarını falan engelleriz. Başka türlü işimiz sıkıntı. Alex hoş geldin, selamlar. Hala artıyor revolver mermisi. Vallahi ben eritiyorum altı altı. O veriyor altı yüzer tane. Oo evet. Molotofluları indirmezsek onlar bizi indirecek, belli oldu. kırk sekiz can. Onu vururuz. Tamam, bu sonuncusuydu. Şimdi kovalamaca başlayacak. Bobcat'le beraber. E ben drive-by yapamayacağım. Tarayabileceğim silahım yok. Bu düşürür mü acaba drive-by yapabileceğim şey?
Don't just stand there, you pricks! Chase that Haitian dickhead down!
Şimdi kırk üç canım var. Direkt tarar mı beni? Arkadan tarayıp ben onu indirsem çok sıkıntı olmaz da. Tamam. Aracı patlatmak demek şu an şey yapmak demek ama. Delil çantasının da yanması demek. Bu görevi failler değil mi? Benim bu aracı kendim durdurmam lazımdı. Aa, aslında bildiğim bir yanlışı yaptım. Delil çantasının, delil diyorum işte para dolu çantanın yanmaması lazımdı. Biz ne yapacaktık? Araç değiştirip öyle gidecektik muhtemelen. Hata mı oldu? Şimdi Bobcat'li adamı nasıl indireceğimizi çözmemiz lazım. Diaz yandı mı bu arada? İyi, Diaz'ın adamlarına sekti. Diaz'a sekmedi. Güzel. Bu Diaz'a sekti ama. Bu sefer hızlı indiremedim.
Oo. Yani şey tribine gireyim mi? Yalandan silah toplamak için ben böyle yaptım falan tribine. İlk seferinde çok temiz yapınca çok kolay gelmişti ama Diaz'ın ölmesi bir saniye falan sürüyormuş. Bak bu arada silah değiştiremiyorum arkadaşlar. Az önce aldığım silahlara geçmeye çalıştım ama ona izin vermiyor yani. Bak arada tek atıyor, arada zorluyor. Ben P S üç'le mutluyum ihtiyar. P S dört zamanı herhalde herkesin inanılmaz keyifli oynadığı P S üç zamanı. Ben P S bir ile başladım. Ama sonra P S iki üçler falan yoktu bende. Şimdiye göre PlayStation'ın çok daha kral olduğu, şimdiye bin bastığı zamanlar. Arkadaki ölmemiş. Güzel. Buradaki zaten sıkıyor. Lance Vance dönüp onu indirecektir. Bu sefer temiz hallettik gibi.
My money!
Gelişmişliği en iyi hissettiren, farklı bir dünyada hissettiren bir makineydi P S dört her kasası.
Don't just stand there, you pricks!
Aynen öyle kral.
Chase that Haitian dickhead down!
Şimdi bundan sonrasını bakalım nasıl yapacağız. P S dört var, P S beş istiyorum. Ben de P S beş Pro istiyorum ama yurt dışına çıktığımda baktım stok göremedim. G T A altının da zaten bugün yarın çıkacağı yok. Birazcık bekleme moduna aldık P S beş Pro'yu. Umarım uzaklaştı, kaçtı falan demez. Hemen bir araç değişikliği attım. Böyle hafiften hasar vereyim dedim ama eleman yolunu değiştirdi, başka bir yere gidiyor. Onu bir yerde sıkıştırıp hemen araçtan indirmem lazım. Yakmadan tabii bunları yapacağız. Aracı benim araçtan daha kuvvetli. O yüzden ben onu değil o beni çeviriyor. Aha.
You are walking the finish line.
Sıkıştı. Okey. Briefcase'i de aldık. Diaz'a götürüyoruz. Galiba bu kadar. Temiz oynadık. Temiz oynadık. Gayet güzel. Tugay Aloğlu şans devrede. Bak bir tanesinde N P C'lere takıldı. Bir tanesinde de direklere takıldı. Gayet güzel ilerliyoruz. Gayet güzel ilerliyoruz. Patlamayan araç bug'ını yapsana burada. Aslında mantıklıymış. Görevi faillesek, bu aracı alsak ilerleyen görevlerde kullanırdık da.
I live!
İşi kolaylaştırmaya çalışmaya gerek yok ya.
Slow down here.
Zaten olayımız zor bir mod oynamak.
What is your name? I see you soon,
Abi oyun bitecek, bilerek fail ol biraz. Harbi ha. Modu direkt bitireceğim. Bu arada kırk dakika olmuş ve bu sefer öyle çok faillediğimiz bir an yoktu yani. kırk dakikalık videonun neredeyse otuz dakikası direkt olarak video olur. O yüzden ilk videoyu burada bitirmiş olalım. Biz bir video daha çekeceğiz canlı yayında. Onu da siz diğer gün izliyor olacaksınız. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de rica ettiğim gibi abone olursanız çok iyi olur. Görüşmek üzere. Bay bay.